Araştırmalara göre ilk gemi Mısırlıların işidir. Mısırlılar bilinen bu en eski gemiyi Firavun Keops'un cenaze töreni için inşa ettiler. Tek kullanımlık bu gemi Keops'un cenazesini Nil Nehri'nde yüzdürdükten sonra karaya oturmuş ve günümüze kadar da bir daha kalkmamıştır. Daha sonra Nil Nehri'nin ticari olanakları gemi taşımacılığını zorunlu bir hale getirince gemi yapımına başlanmış, İndus Nehri kenarında yaşayan Hintliler de ilk kez gemi inşa eden topluluklar arasında yerlerini almışlardır. Mısırlıların gemi tasarımını geliştiren Fenikeliler de Hint Okyanusu'na gidip dönebilecek sağlamlıkta gemiler yapmışlardır. Herkesce bilinen ve tüm dini kaynaklarda adı geçen Nuh Peygamber'in gemisinin hangi dönemde yapıldığıysa henüz kesin olarak bilinmemektedir. Araştırmacıların Roma yakınlarında yaptıkları kazı çalışmalarından elde ettikleri bilgilere göre milattan önce dört yüz yılından başlayarak gemilerin yük taşıma kapasitesinin arttırıldığı bilinmektedir. Zaman geçti ve iş tekrar Çinlilere geldi. Kendileri Junk adını verdikleri bir tekne tasarladılar. Yüzdüğü sulara ve rüzgara çok iyi sağ-, uyum sağlayan bu Junklar, Batılılar tekneyi bulmadan on beş yıl önce, yani milattan önce iki yüz elli yılından itibaren kullanılmaya başlandı. Gemi yapımı alanındaki en büyük buluşları hasır yelken olan Çinlilerin Junklarından Marco Polo seyahatnamesinde bahsetmiştir. Bütün bunlar olurken Japonlar da diğer doğu ülkeleriyle beraber kendilerine uygun Junklar yapmışlardır. Osmanlılar zamanında ilk tersane bin üç yüz doksan yılında Gelibolu'da ve bin dört yüz elli beş yılında İstanbul Haliç'te inşa edildi. Hatta o dönemlerde Haliç Tersanesi dünyanın en büyük tersanesi olarak biliniyordu.